Adak niyet edilen bir yerden başka bir yere verilebilir mi?
Tabii adak konusunu belki biraz detaylandırmamız gerekir. Yani adak matlup bir şey midir? Yapılması tavsiye edilen bir şey midir? Yoksa tavsiye edilmeyen bir şey midir? Bu noktada Ömer Nasuhi Efendi ki İlmihali hemen hemen her evde mevcuttur.
Hı.
Dinleyen kardeşlerimize de tavsiye ederiz adak konusunu oradan okumalarını. Onda giriş olarak güzel bir ifade var. Yani vakada Allahu Azimuşşan'ın kaderi neyse o olacaktır. Sen bir şeyin olmasını talep ediyorsun. İşte ya Rabbi bu işim olursa şunu adıyorum, bunu adıyorum. O işin olmasında veya olmamasında senin adağının bir etkenin olmayacağını bilmek gerekir.
Yani öyle bir şeye kapılmamak lazım.
Bir pazarlık şeklinde olan bir şey değildir bu.
Hı.
Sadece ama şöyle olabilir. Bir istediğin bir şey oldu. Ona mukabil sen şükür olarak kurban kesiyorsun veya şükür olarak fakir fukaraya tasaddukta bulunuyorsun. Bu güzel bir şey. Bunda diyecek bir şeyimiz yok. Ama olursa böyle yapacağım, yaparsan şöyle olacak şeklinde bir adak her ne kadar tavsiye edilen bir şey olmasa da ama kişinin bunu iltizam etmesinden dolayı bu kişiye vacip olacaktır.
Hı.
Yani tavsiye edilmez ama yaptın mı bunu yerine getirmen gerekecektir.
Var.
Ancak ne zaman yerine getirmen gerekir? Adağın şer'an kabul edilen bir adak olması gerekir. Bu da birinci şart olarak bunun bizatihi kendisi masiyet olmamalı. 7-8 tane şarttan bahsedilir ama önemli olan ki konumuzla alakalı olarak bunun maksut bir ibadet olması gerekir. Yani adadığın şey cinsinden maksut bir ibadet olacak. Mesela hasta ziyaret etmek güzel bir şeydir, teşvik edilen bir şeydir. Hatta kişi bunu Allah rızası için yaparsa bu bir ibadettir, sevap kazanır. Keza Kur'an-ı Kerim okumak, kişi bunu ibadet kastıyla okursa sevap kazanacaktır. Ancak bunlar maksut bir ibadet değildir.
Hı.
Ama namaz kılmak maksut bir ibadet, oruç tutmak maksut bir ibadet, zekat vermek, hacca gitmek veya ümre yapmak veya tavaf yapmak bunlar maksut birer ibadettir. Ötekiler mesela abdest almak bir ibadettir ama maksut değil, maksuda vesile olan bir ibadettir.
Vesile.
Kıraat da bu kabilden.
Hı.
Çünkü kıraat namazın içinde rükünlerinden bir tanesi. Yani namazı itmam edecek, namazı sahih olabileceği, tamam edilebilmesi için gerekli olan bir ibadet.
Tamamlayacak.
Ama amaç olan bir ibadet değildir. Böyle olduğundan dolayı deniyor ki adak amaç olan bir ibadete yönelik olmalıdır. Yani buna göre filan işim olursa işte bir cüz Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Veya filan işim olursa işte abdest alacağım. Filan işim olursa işte bir hastayı ziyarete gideceğim. İşte veyahut da işte hastanede hastalara ziyaret edeceğim. Yoğun bakımdaki hiç tanımadığım kişilere ziyaret edeceğim şeklinde. Bu adak geçerli bir adak değildir. Yani kişiyi vacip olan bir adak olmaz.
Hı.
Çünkü bu cinste maksut bir ibadet yok.
Birincisi demek ki o ibadetin maksut bir ibadet olması gerekir. İkinci olarak da o ibadet cinsinden farz bir ibadet veya vacip bir ibadet olması gerekir. Buna göre mesela namaz, evet namaz cinsinden farz bir ibadet vardır. O zaman bu adak olabilir. İşte oruç farz cinsinden bir ibadet vardır, adak olabilir. Veyahut da işte bu kabilden tavaf yapacağım ki tavaf da hakeza bu şekilde maksut bir ibadet olarak ele alınabiliyor. Yani haccın içinde farz olan tavafların olması veya vacip olan tavafların olması. Mesela tasadduk dediğimiz zamanda da tasadduğ da zekata hamlediliyor. Yani zekat farz cinsinden bir ibadettir. Sadaka vermek de zekat kabilinden değerlendirileceği için farz cinsinden bir ibadettir. Ama kişi dese ki filan işim olursa hayvan keseceğim, kesmekte zebiha kastedilirse, yani bu ifadeyi kullanırsa kesmek bizatihi kendisi ibadet değildir. Böyle olduğundan dolayı bu adak geçerli olmaz. Ama hayvan keseceğim, etini işte fakirlere dağıtacağım derse o zaman burada asıl olan tasadduktur.
Sattım.
Yani onu fukaraya dağıtmaktır, zekat kabilinden olacaktır. O zaman kesmesi de şart değildir. O kurban bedelini fukaraya vermesi de yeterli olacaktır. Fakirlere tasadduk etmesi. Ama yok, kişi kurban adayacak olursa, yani kurban bayramında hani irakatütten dediğimiz kanı akıtmak, Allah için kan akıtmak, bunu adayacak olursa Hanefi mezhebinde bu da vacip olacağı için İbn Abidin merhum haşiyesinde bu adakta yerine getirilmelidir ifadesini kullanıyor. Peki burada sualde olduğu gibi tayin olsa, yani nasıl tayin? İşte falan işim olursa ben 100 lirayı falan fakirlere dağıtacağım dese, bu durumda ve o işte yerine gelse o kadar miktarı dağıtması vaciptir. Peki tayin etmiş olduğu yerde dağıtması mı vaciptir? Kitaplarımızda der ki bir insan Medine fukarasına dağıtacağım dese, Mekke fukarasına dağıtsa adağını yine yerine getirmiş olur. Yani tayinin burada bir önemi yoktur.
Önemi yok.
Ha, yerine getirilir veya getirmez. Ama tabii bunu şurada da karıştırmamamız lazım. Mesela benim zekatım var, size para veriyorum. Diyorum ki benim bu zekatımı işte talebelere ver veya fakirlere ver dedim veya filan yerdeki fakire ver. Siz gidip de başka yerdeki bir fakire verirseniz evet benim zekatım olur ama size burada emanete hıyanetlik etme noktasında iyi bir işlemde bulunmuş olmazsınız. Ama adakta ben kendim işte bunu falan fakirlere vermeyi adadım ama başka bir ihtiyaç sahibi karşıma çıktığı zaman ona vermemde hiçbir mani olmaz. Yani burada tayinin bir önemi olmayacaktır.
Evet.
O yüzden oradaki kardeşimizin ifade ettiği üzere orada falan fakir filan fakir diye tayin etmiş olsa da başka bir ihtiyaç sahibi birini bulduğu zaman ona vermesinde de herhangi bir mani, herhangi bir mahsur lazım gelmez.
Evet hocam.